Cüce Demurgos. Boyu bir başak kadardı. Birkaç günlükken Süleymaniye Camii'nin avlusuna bırakıldığı için ailesini hiç tanımamıştı. Cüce olduğu için terk edildiğini düşünmüştü hep. Çözemediği ise doğduğu anda cüce olacağının nasıl anlaşıldığıydı. Annesi ve babası da cüceydi belki ve bu nedenle çocuklarının da cüce olacağını tahmin etmişlerdi. Acaba eşlerden biri normal olsa çocuğun cüce olma olasılığı yüzde kaçtı? İkisinin de cüce olması durumunda bu oran ne kadar yükselirdi? İkisi de normal olan bir çiftin cüce çocuk sahibi olma ihtimali ailedeki genlere mi yoksa dışsal sebeplere mi bağlıydı? Merak ettiği buna benzer konulardan ibaret bir soru yumağı dolaşmıştı kafasında yıllar boyunca. Aynı odayı paylaştığı, kader ortaklığı yaptığı arkadaşları onu dışlamışlardı hep. Oyunlara dahil etmemişler, hasta olduğunda bile merhamet göstermemişlerdi ona. Dünyanın buradan ibaret olmadığını henüz bilmeyen küçük adamsa, herkesin merhametsiz olduğu bir dünyada birilerinin merhametli olması gerektiğine dair kuvvetli bir inanç besliyordu. Bu inancı sayesinde yeni güne uyanma gücü buluyordu kendinde. Güçlü umut, gerçek mutluluktan daha keskin bir uyarıcıydı. 18 yaşına dek bu umutla yaşadı. İstediği şey, kendini seven, koruyan bir dosttan ziyade kendiyle alay etmeyen, ona herkes gibi davranan bir arkadaştı. Yurttan 18 yaşına dek evi farz ettiği yerden ayrılana dek arkadaşım diyebileceği birisiyle karşılaşmadı ne yazık ki. Evden ayrıldığında ne gideceği bir yeri ne de güveneceği birileri vardı. Mesleki bir eğitim almamıştı. Onu sadece birkaç hafta idare edebilecek kadar parayla uçmuştu yuvadan. Hamallık gibi fiziksel güç gerektiren işleri yapamazdı. Yurtta marangozluk öğrenmişti. Hayatını kazanmak adına yapabileceği tek iş buydu. Her şeye öyle yabancıydı ki, gözleri alışana dek etrafa bakmaktan başka çaresi yoktu. Her şey öylesine büyük ve karmaşık görünüyordu ki gözüne. Bunun kendi küçüklüğüyle ilgisi yoktu. Yurt müdüresiyle toplu halde yaptıkları birkaç tarihi mekan ziyareti dışında hayatı boyunca ilk kez gerçek anlamda tanışıyordu dünyayla.
Bu defa tek başına hem de. İnsanlar gözüne devasa mutantlar gibi görünüyor ve herkes onu bir böcek gibi ezecekmişçesine üstüne geliyordu. Dükkanlar, bir yerlere koşuşturan insanlar, çılgın bir hızla ilerleyen arabalar, rengarenk vitrinleriyle müşteri bekleyen mağazalar, seyyar satıcılar, her şey ama her şey kendini ezecekmiş gibi geliyordu ona. İnsanların hayatlarında ilk kez bir cüce görmüş gibi müstehsi sırıtışları ve kendini parmakla gösteren çocuklar da cabası. Bütün gün amaçsızca arşınladı kaldırımları. Akşam inmeye başladığında kendine kalacak bir yer bulması gerektiğinin farkına vardı. Darda kalırsa ücretsiz konaklayabilmesi için yurt müdüresinin verdiği birkaç otel numarası vardı cebindeki kağıtta. Sırayla aramaya başladı. Aylin Hanım arayabileceğimi söylemişti. Müsaitseniz. Ne kadar kolay kapanıyordu kapılar. Başkalarını çare addettiğinde ne kadar çaresiz kalıyordu insan. Kimse çare olmak istemiyordu. Kendi çaresizliklerine ortak ol diye çaresiz kalmanı istiyorlardı. Tanrı'ya inanıyorlar ama Tanrı yokmuş gibi davranıyorlardı. Tanrı bu dünyayı yadsımanın bir formülü müydü? Yargıçlığa Tanrı'yı oturtarak herkesi cehenneme mahkum ediyorlarsa, insanı bu kadar azımsayarak cennete gideceklerini nasıl umuyorlardı? Kendini kişiliğinden daha somut bir şekilde ifade eden şu soruya takıldı. Görevimi yapmadığımı mı düşünüyorum? Görevinin ne olduğuna dair çelişkilerle doluydu. Varoluş sorununun boyunun ölçüsüyle denk olup olmadığı konusunda karışıktı. Boyu kısaydı ama aklı birkaç metre havadaydı. İşte bu yüzden boyuyla var olmamaya karar verdi ve zihninde şunları tekrarladı. Bir sirkte çalışmak istemiyorsam yeteneklerimi ortaya çıkarmanın tam sırası. Kalbimde herkese kin varken bunu kullanabilir ve kiralık katil olabilirim.